Hatay Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı ekipleri Hatay'ın ulaşım sorunlarını minimuma indirmek amacıyla çalışmalarına ara vermeden devam ediyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi ekiplerinin yol çalışmalarındaki yeni adresi Yayladağ ilçesi Yayıkdamlar Mahallesi oldu. Ağır tonajlı araçların yola vermiş olduğu hasardan dolayı sıkıntı yaşayan halktan gelen talepleri geri çevirmeyen Hatay Büyükşehir Belediyesi ekipleri, mahalle sakinlerinin daha güvenli ve konforlu ulaşım sağlamaları amacıyla yolu modernize ederek trafiğe uygun hale getirdi. Yayıkdamlar Mahalle sakinleri çalışmaların ardından yeni yoluna kavuştu. Bu arada Hatay Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, Belen ilçesinin arazi şartlarından dolayı yıllardır süren altyapı ve içme suyu sorununa son vererek ilçe genelinin ihtiyacını karşılayan temiz içme suyunu tek bir depodan dağıtımının yapılması amacıyla büyük bir projeye daha imza atıyor. Belen ilçesine bağlı Halil Bey Mahallesi'nde yapımına başlanan içme suyu deposunun ilçe genelindeki su sıkıntısına son vereceğini belirten idare, üç bin tonluk olan su deposunun yapımının ardından dört adet daha farklı kapasiteli depoların yapılacağını açıkladı. Halil Bey Mahallesi'nden Sarımazı Mahallesi'ne kadar bulunan bütün mahalle sakinleri proje sayesinde kesintisiz ve sağlıklı bir içme suyu kullanacağını vurgulayan Hatsu, projenin tamamlanması ile bütün içme suyu hatlarının da yenilenmiş olacağının müjdesini verdi.